Suriye'deki krizde farklı taraflarda saf tutan Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında taktik savaşı yaşanıyor. Dünyanın müdahaleyi tartıştığı bir sırada Rusya'nın hamlesi uluslararası arenayı hareketlendirdi.
Не знаем, согласятся ли на это в Сирии, но если установление международного контроля.
Gelişmeler Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry'e sorulan Esad hükümetinin saldırıları durdurmak için yapabileceği ya da önerebileceği hiçbir şey yok mu sorusuyla başladı. Aynı soru G20 zirvesi sonrası Başkan Obama'ya da sorulmuş ancak o yanıtı geçiştirmişti. Kerry ise verdiği yanıtla yeni bir tartışmanın başlayacağını muhtemelen bilmiyordu.
He could turn over every single bit of his chemical weapons to the international community in the next week.
Tabii ki elindeki her tür kimyasal silahı bir hafta içinde uluslararası topluma teslim etsin.
Turn it over, all of it, and without delay, and allow a full and total accounting of that.
Elindeki her şeyi gecikmeksizin teslim etsin. Kalem kalem tespit edilmesine izin versin. Ancak böyle bir şey yapmayacaktır.
Kerry'nin Londra'da bu açıklamayı yaptığı sırada Rus mevkidaşı Sergey Lavrov, Suriye Dışişleri Bakanı Velid Muallim'i ağırlıyordu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı yetkilileri daha sonra Kerry'nin sözün gelişi bir argümana başvurduğunu söylese de Şam rejiminin yakın müttefiki Rusya açıklamayı bir öneri olarak gündeme taşıdı.
Мы не знаем, согласятся ли на это в Сирии, но если установление международного контроля над химическим оружием в этой стране позволит избежать ударов, то мы немедленно включаемся в работу с Дамаском.
Suriyeli Bakan Muallim öneriye sıcak yaklaştı.
تساءل
Rusya'nın Amerikan saldırısına karşı Suriye halkını koruma teşebbüsünü memnuniyetle karşıladığını söyledi.
هذا العدوان لصالح جبهة النصرة.
Konu bir anda uluslararası arenanın gündemine taşındı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon önerinin hayata geçirilmesi için devreye girdi.
For a number of days already, I have been considering our proposals in particular. I'm considering urging the Security Council to demand the immediate transfer of Syria's chemical weapons and chemical precursor stocks to places inside Syria where they can be safely stored and destroyed.
Bu son dakika diplomasi hamlesinin ardından Amerikan Kongresi'nde askeri müdahale konusundaki tasarı için çarşamba günü yapılması planlanan oylama ertelendi. Kongrenin yalnız bıraktığı Başkan Obama da daha önce yanıt vermediği soruyu bu kez cevapladı.
Maintain a credible possibility.
Şam'ın çağrıya olumlu yanıt vermesi durumunda Suriye'ye askeri müdahale planlarını rafa kaldırabileceğini vurguladı.
I want to make sure that that norm against use of chemical weapons is maintained. That's in our national security interest. If we can do that without a military strike, that is overwhelmingly my preference. And now the key is, can we see The sense of urgency. Anticipate that you would see a succession.
Obama'nın verdiği yanıtla Suriye krizine çözüm için Esad rejiminin elindeki kimyasal silahları uluslararası denetime verme önerisi somutlaşmış oldu. Suriye'nin müttefikleri Çin ve İran plana destek verdiklerini açıkladı.
Есть, наконец, и
Şimdiye kadar operasyondan yana tavır takınan Fransa ve İngiltere de gelişmeleri izleyeceklerini duyurdu.